altmış dakikada on kişilik direniş. Liverpool zaferinden sonra Beşiktaş derbisi bize bir gerçeği hatırlattı. Büyük zaferlerin ardından büyük yorgunluklar gelir. Galatasaray kendi evinde on kişiyle altmış dakika savaş verdi. Fakat o kırmızı karttan önceki oyun, açık konuşalım, Galatasaray'ımıza hiç yakışmadı. Takımın pas temposu düşük, bağlantılar kopuk. İlk defa bu sezon geri düşmeyi tecrübe ettik. Takımın genelinde fiziksel yorgunluk çok netti. Lemina yüzde doksan bir, Torreira yüzde doksan altı pas isabetiyle oynadı. Ama dikine oyun neredeyse yoktu. Osimhen onda altı ikili mücadele kazandı ama bitiricilik bölgesinde yalnız kaldı. Kırmızı kart pozisyonunda ise bambaşka bir senaryo. Keşke Davinson Sanchez o topu Uğurcan'a bıraksaydı. Belki kumar gibi görünürdü ama Uğurcan'ın kurtarma ihtimali daha öncelikliydi bence. Çünkü on kişi kalmak sadece eksilmek değil, oyunun dengesini tamamen kaybetmek demekti. Yasin Kol hakkında konuşmayacağım. Çünkü bugün konuşulması gereken hakem değil, sahadaki enerji farkıydı. Ve sahada alışmadık bir tabloyla karşılaşıyoruz sürekli. Eren Elmalı sol açıkta oynarken çok sık görmeye başladık. Bu sistemin merkezine dokunan bir mühendislik hatası bence. Eren savunmacı kimliğiyle orada üretken olamazdı, nitekim olmuyor da. Son olarak şunu söyleyeyim. Öne geçtiğin maçta rakibin on kişi kalmışken o baskıyı kuramıyorsan Beşiktaşlı olsam kendi takımımı yerden yere vururdum. Ama Galatasaraylı olarak biliyorum ki bu bir uyarı sinyali. Yorgunluk, kırmızı kart, denge bozukluğu hepsi telafi edilir. Çünkü bu takım savaşmayı öğrendi. Galatasaray on kişiyle sahada kaldı ama karakteriyle ayakta durdu. Nitekim kazanma ihtimali de vardı. Bu maçı lehine çevirebilirdi. Bazen skor değil, direnç anlatır hikayeyi ve bu maçın hikayesi tam olarak buydu. Liverpool zaferinden sonra altmış dakikalık bir direniş.